<laughs> Herkes alanda, ben niye tarladayım?
Level two backpack.
What the fuck, man? Shut up.
Okay okay sorry sorry. Okay.
Man, please.
Tamam tamam okay.
We need to concentrate.
Okay.
What? Me? Me?
Mario, mutaj ga, bog te.
Blue fuck you.
You talking about me? I don't.
Ah.
Yeah, I wanna...
No, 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 no. No, he's talking about other guy.
I'm hoping he's normal, but...
Yeah. <laughs> Ha burada herhalde adam çıkmaz. Ben gidiyorum buraya. Bunlardan bir sikim olmaz amına koyayım. Ben tek başıma taşırım amaç. Bunların hiçbirine ihtiyacım yok. Benim tek ihtiyacım olan şey büyük bir mekiç, güzel bir çelik yelek, küçük mekiç, artı enerji. Bu oğlum aptal çocuk ya. Adama what is your name? Adama fuck ediyor. Umarım ölürler amına koyayım. İyi lan iyi rankı. Oh. One. Oğlum nasıl ghostladınız beni? Nasıl ghostladınız?
Oh,
Fuck you.
Ayıp ayıp bunu vurma. Ayıp bak vurma.
Ovo je Dario bez ičega.
Şey,
Da, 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 da.
Abi ben Ahmet abi ben Ahmet abi ben Ahmet abi ben Ahmet abi abi.
I not.
Idem ga ja u
Adamın biri orada silah var. Adamın biri var. Gördüm onu. O adamın silahı var. Bana yeşil kutu lazım. Bir tane yeşil kutu lazım. Bir, bir kutu yeşil kutu lazım. otuz mermilik yeşil kutu lazım bana. Oğlum otuz bir otuz kutuluk bir yeşil kutu lazım bana. Adama burada. Çok güzel. Bana otuz kutu yeşil kutu lazım. Lan yeter ya. Lan vermem abi bunu ya. otuz kutuluk yeşil. Alamadım. Adam var orada. Alamadım açmayı. Korkudan alamadım onu. K D açımı. Ah. Gördüm, iyi bir çocuk olduğum için mi acaba? Adam burada. Adam burada bir yerde. Gördün mü? Çok güzel. Habın adını alsana. Abi Zerizeşan'ın adını al. You dead? Goodbye.
Öldüm baba, öldüm baba, öldüm baba, baba baba. Öldün öldün.
S L R.
M dört çekiliyorum, M dört, M dört.
Ağzını çek ama mikrofonun ağzını çek. Daha da zere zere yok. Abi dişlerin nerede? Hmm, hmm. Dişlerim ha burada.
Goodbye. Çok güzel. Oo, buna popüler silah var. Çok güzel abi, çok güzel oldu. Ha bir yerde daha yeşil kutu olması lazım. Onu da alacağım şimdi. Bir arabayla geldi buraya. Bir arabayla geldi buraya. Benim takım daha ölmedi hiç. Adam solda. You dead. Oğlum iki ranked maçı gelmiş ha. Siktir lan. Ranked maçı, ranked. Kask alacağım, kask alacağım dur. Ama kassız görmedim. Kask görebilirim ama ha gördüm. M dördün M G'si bu arada düşürüldü ha, bilginiz olsun. Eskisi gibi vurmuyor ama yine yüz şahitim. Yo bu daha iyi. Bu daha iyi. Eserleri alacağım. dört x çok güzel. Kraliçesi var buraya şimdi. İstesen dört kişi gelsin abi.
Ja, pa nije bolji to ovaj.
Oh my god.
Kraliçe geliyor buraya. Ateş etti buraya.
Jel ovaj lik stalno priča?
Mhm.
Mutaj ga jebote, on ne smije da muta.
Eh.
Jel bolji angled ili vertical za M?
Çok güzel.
Um, a ne znam, to je, to je sve tu negdje.
Enemy. Enemy.
Ja imam...
Aynen drop girmiyor ki oğlum. Bu ne drop şeyi amına koyayım anlamadım ya. Ya kaliteli yayın mı istiyorsunuz ben anlamadım ki oğlum. Ara ara ufak ufak drop giriyor. Bu kadar abartmaya gerek yok. Adamın biri burada benim uğraştığım şeye bak. Adam beni öldüremez. Ben mammal uğraşıyorum. Adamın biri sağımda. Baba baba. Ona buradan vurabilir miyim? Çok güzel. Bacağına vurabilirim abi. Yattı sene adamlar duydu ben. Ha burada bir grup var. Ben buradan kaçayım. Gideyim Tiyamımın yanına. Tüpük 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 kıçın kıçın. Tiyamımın yanına gideceğim. Yoksa öleceğim ha burada. Adamla üç kişi oğlum. Or oraya alamam ki. Ne için? Şema seniz kanks.
Goten vurdum be e e.
Yes. Aynen öyle. Hello team.
Kogo sam?
Hello.
What?
Where are you from?
Uh, Croatia, Croatia.
We are from...
Bunlar beni incelemiş oğlum.
Uh, he's my brother.
Russia? Croatia, okay.
Bunlar beni incelemiş oğlum.
Croatia, yeah. We are Slavic brothers.
Hepsi beni müteledi.
Yeah.
<laughs> Bir şey de demedim ki adamlara.
Oh my god, shut up, please. My only listen to that guy.
A, mutaj ga, mute him, man.
Muted ya, muted ya, please please.
Marpucu ne güzel alıyorsun ağzına o o o.
A, kako da stavim ono da mi nišan bude na stiska, na, kad držim ko na Battlefield nišan?
Biri Rus.
<laughs>
O bože, to, to ću ti ja objasniti, ne mogu ti sad.
Beni mütelliler, beni mütelliler.
Igramo.
Biri omega dedi, herhalde birini açıktı.
Keep bindings.
Uh, S K S, S K S here.
O da şimdi kapattı.
If somebody wants.
Yeah.
Bunlar diğer adamlar vurman işi bu.
Yeah.
Bu adamlar nereye gitti? Buraya normalde bir grup atarlar.
Oh, mother, mother, motherfucker, mother, motherfucker.
You motherfucker, yeah, okay, okay, mother.
Oh my god. Mother, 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 mother.
Yok, yok, no, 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 you, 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 you
Oh my god, shut up, man.
Ćuti.
motherfucker, yeah, thank, okay, mutu, thank you.
Ja.
Mother, mother,
Rom.
You mother, no, no, you motherfucker, you fatherfucker, you teacher fucker.
mother, mother, mother. Oh my god, like you're reading Quran, what the fuck?
Amına kodumun aragavatı, siktir git. You suka.
Oh my god, like you're reading Quran, what the fuck?
Ah, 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 ah. Yazık, yazık, yazık. Kafana yazık. Kafana yazık. Yazık kafana. Yazık kafana.
Kako loše.
Hello? Hello team.
Dario, moram...
Hey.
Oh my god, I'm...
Treba mi.
Please. Hello team.
Trebaju mi healovi.
Hello?
Dario, kak se mute ovo?
Blue. Amen.
Team management.
Hello team. Hello guys. Birinci team. Hadi go go.
Oh.
Treba mi heal ovak nađeš negdje.
Oh my god, I cannot hear him.
Oh my god. Oh my god. Mother, mother, fucker, mother. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Fucker, fucker, motherfucker. <laughs> Oh my god.
That bitch is running.
Hey team, no enemy.
Bitch.
Okay, okay, good. Good, good, no enemy. <laughs> Adamlar beni müteledi oğlum. Bu adamlar ben ne diyeyim şimdi? Ben de onun koy.
Wow, we are we are in the middle of the circle. That's that's. Uh, <clears throat> uh, Deluxe, I'm coming with you.
Ben de koyayım onun götüne amına.
Uh, be careful because there's a
Aslında arabaya alıp bunu
I think it's clear.
possibility.
uçurumdan aşağı atabilirim ha.
Yeah, okay, okay.
Yapar mı lan bunu?
I'm gonna come with you.
Dur lan yapsam ama. Uçurumdan aşağı atsam ana.
A bog ti ideš s njim, ne ideš sa mnom. A
Jebi ga. Uh,
shut the fuck up.
Haha. Mother mother fucker mother. Come come. Geçsene lan. Gel gel seni. Amına koyayım.
Oh fuck, they are shooting me.
where, where?
Bunlar beni kaldırmaz.
Don't fucking know.
Bunlar beni yüzde yüz kaldırmaz.
From where? Where?
Oğlum başka bir yerden daha benim atam var buraya.
Okay.
I don't see them.
We have a middle of the circle. Be patient, guys.
We are in the middle.
Oğlum adamlar geldi, o adamlar geldi yanıma.
Yeah, that that's okay. That's okay.
Ben saklanıyorum, bunlar kapışsın amına koyayım.
But I don't see those guys who are shooting on you, Dario.
Oğlum orada iki kişi var, arkada da iki kişi var. Burada toplam altı kişi var.
We can take um, my building. I think it's very good.
Uh, does anybody need a red dot or something like that?
Red Dot'la ilgili konuşuyor.
Oh no.
Bana verin misin onu diyor.
Okay.
O da diyor ki okey vereyim ben senin olsun diyor. Konuştuğunu zannediyor. İngilizce konuştuğunu zannediyor. Ama siz hiçbir şey konuştuğu yok. Tek öğrendiği şey fakir fakir motherfucker. Ee, be. Bir de mıtıt amına.
Oh, I see them. They're coming here.
Sen bir domanı si kaldıranı ben amına koyayım, tamam mı?
Yes.
You dead?
I kill him.
Mark.
Oo güzel lan, aferin.
Nice.
He was alone. He was alone.
Where, where, where?
Uh, he was alone. I kill him. Next to the building here.
Birini öldürdüğünü söylüyor.
Where is my marker?
Kolay diyor. Ben çatıya çıkayım bir dur. Oğlum her yerde enerji içeceği var. Her yerde enerji içeceği var.
Four times scope. S L R, S K S.
Güzel, buna ihtiyacım yok.
And grenade.
Şu an görüşümü sağladım oraya. Adam büyük ihtimal evin içine. Adamı gördüm, biri çıkmış çatıya.
Oh, they're here.
Arkadaki grupta geldi buraya. Biz şu an aradayız.
Flash hider.
Biz şu an aradayız.
No. Or A R.
Thank you.
Alt taraftan buraya sesleniyor.
Where are they? Okay. That's a good position.
Evo ti M-kica ovdje.
Alt taraftan da buraya sesleniyor.
Uh, M dvadeset četiri.
Bu adam da ciddi farklı bir yere ya da
Imam
Uh, koja je M-kica?
adamlar benim yerimi öğrenmeye çalışıyor.
Ova M četiri?
Ben bir enerji keyfisi yapayım.
My mark.
Uh,
petsto šest.
Marka attığı yerde adam olduğunu söylüyor.
uh, I have cheek pad here if somebody wants.
On uh, our town.
Ayarlarımı göstereyim.
Blue marker.
Dur şu oyunu bir bitireyim.
Okej.
Marka attığı yerde adam olduğunu söylüyor adam.
One hit.
Ha burada bir yerdeymiş çocuk.
He's healing.
Ama şu an şimdi oynamıyor. Adam kayıp.
Jel ti treba kompenzator?
Ne.
Ne oynamıyor?
Ja sam full.
Compensator for someone.
Well, well, I cannot see him.
Adamlar kayıp.
Ooh.
Arkadaki gruplar zaman okuyacak oğlum.
Man, man, don't die, don't die.
Adamlar sağ köşede.
Just be careful. Yeah.
Ooh.
Ne oynamıyor? Aslında adamları patlatabilirim ha. Ama dairelerde kimse yok. Ayakkabımı çıkaracağım. Ya alan süsüdü ne yapacağız? Şimdi ben buradan çıkarsam büyük ihtimal öleceğim.
Okay. <clears throat> We are not in zone.
Adamlarla birlikte oynamam lazım.
Should we go?
Yeah, come on. I follow you.
And, and find some good spot. Huh?
Ooh, fuck him.
Find some good place.
Adamın biri burada, adamı gördüm. Adamı gördüm.
Car, car, we have car.
Adamın biri solda.
Alt tarafta görünüyor yok. Adam bastı ciddi. Bir de evin içine.
Yeah, yeah, yeah.
Dario, nemoj se napucavat, come here, come here, come here.
Ok ok ok.
Ma pucam se ovaj lik pucam.
In here.
Kıçın kıçın kıçın. Biri ciddi, biri C C V P.
Yeah, coming.
Beni çağırıyorlar ha.
Uh, they are on the hill here.
Tüpük tüpük tüpük. Abi adamlarla birinci olacağım ha şimdi.
Zone.
Abi soldan da gelebilir buraya. Benim takımla birlikte gitmem lazım. Ne öyle mi? Tüpük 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 tüpük.
Koliko dobro radi, jebote.
Meni užasno radi, znači katastrofa, ovo meni do routera.
Ne öyle mi? Bizim adamın buradan ciddi göre burada adam yok.
Meni prejebo, nikad, nikad mi ovak nije radila, bog ti
sto posto moram isključiti to.
Ama ben gene de
igra.
Svima dobro radi,
bakacağım buraya.
Sve, sve
osim meni jebat. Katastrofa,
Adamlar diyor ki ileride
jedan
znači ne mogu, ne
sağ tarafta adam olduğunu söylüyor.
šut sam pogodio, bog.
mogu pucat.
O kadar uçsam yok amanım ama dediğini anladım. Marka attığı yerde adam varmış.
Znači osamdeset mi je ping, cijelo vrijeme.
Adamı gördüm. Cedi bir. Hap tarafta kimse yok. Çok güzel.
On my mark.
Oğlum o bizim mal burada mı? Allah'ını seversen olabilir ha.
one fifty.
O malı kıyafetini tanırım.
Ooh, they're shooting on me.
Adam hala arkamızdan ses çıkarmaya çalışıyor.
Fuck.
Oyunda altmış dört kişi var. Limit bu. Bot yok abi oyunda. Ha bu bir yere zoom atmış. Ha burada bir yerde adam var. Ama görünürde kimse yok. Ne öyle mi?
We have people behind us, behind us, guys.
Bilen guys, bilen guys. Adam yüz elli beşte.
Ari, gdje si ti?
Orada farklı bir gruptan var. Orada farklı bir gruptan var. Adamın götünü ayırmayacağım ben. Bunlar ölsün hiçbirini kaldırmayacağım amına. Bak kaldıran amına koyup tamam mı? Birinci olsam bile yine kaldırmayacağım.
I'm here. They, they're here with me.
Amir çağırın diyor, gelin diyor.
Coming, coming.
Hamit diyor. Adam bizi çağırıyor yukarıya.
They're here with me. One. I think one guy.
One guy. Two guys.
Yeah, yeah. Two guys, two guys.
Adamı gördüm.
Run, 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 run.
Adamı gördüm ama coverlı noktaya geçsem. Ama bu çocuk güzel vurdu ha.
Knock one.
O diğer çocuklar başlara. Şu an senin önemi.
Yes.
Oh, behind us.
Uh, yeah, I told you.
Smoke, smoke.
Knock one.
Come come. Come follow me gel.
Coming, coming, coming.
Gel gel. Yarrak come here. Amına soktum. Siktir. Hadi çek lan, ben de öz, özür dilerim. Come come. Gelsene.
Kill one.
Nice.
<laughs> Gel gel içeri gel.
Uh, there is, there is one. There is one here.
Come come. Come come. Kaldırayım mı lan?
Oh. Fuck me.
Kaldırayım mı? Bu bana küfür etti mi bu?
Oh, oh, he knocked me. He knocked me.
Bu var farklı dedi oğlum.
Please uh, revive me. Here, Dario.
Where is he?
Al sen bir kit de kit vereyim ha. Ölürsen kullanırsın.
Ah!
Oh my god, what the fuck?
Two guys, two guys.
Hmm. I killed two guys. Sorry, sorry, man. Do you wanna play with us
Good
Al al.
or?
game. Thank you, mate.
<laughs> Alsana al hadi de al.
Thank you, mate.
Al al.
Okay, uh, are you gonna play with us or uh, you have?
Thank you. Bye. Look what this.
Uh...
Al al.
I I have a a, a team.
Ay
Look
Oh, okay, okay,
ya.
look look at me.
okay.
Look at me.
Al al.
What look what this fucking bitch doing.
Idiot, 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 idiot.
Uh.
Yeah, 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 yeah. He's stupid. Uh, good game, good game, man. Bye, bye.
Bye bye. See you.
G G.
G G yeah G G. Ah!
<laughs>
Oh. <laughs> Siyagan. Şunları geri al. Thank you man. Thank you man. Öyle bana fuck you mak you derse seni kaldırma. Burada şu an senin ne önemi? Yere kalmış on beş kişi. Burada aferin lan. Vuracağın adamı iyi biliyorsun ha. Çünkü sevmedim adamı vurdum. Adama what is your name dedim. Adam bana fuck you dedi. Adam karaktersiz bir kişiliğe sahip. Hak ettiğini buldun. Etti bulma dünyası. Ne önemi? Benzi buralarda bir yerlerde adam var ha. Goodbye. See you again. Tıpık tıpık tıpık. Kite mite hiçbir şeye ihtiyacım yok. Adamlar sağ üstte, adamlar sağ üstte. Ya oğlum amına kodumu demir ne kim koydu oraya ya? O demir oraya koyulur mu ya?